Evet kardeşlerim benim. Karşınızdayım. Sizler çok istediniz. Aker hocam yıllardır KPSS çekiyorsunuz, TYT'cileri unuttunuz falan filan dediniz. Ben de bu yıl sizler için kamera karşısına geçtim. TYT Türkçe videolarını çektim. AYT Edebiyat videolarını da çekmeye başladım. Şimdi AYT Edebiyat Soru Bankamız zaten çıkıyor. Çıktı. Zaten bu oynatma serisinin içerisinde tanıtımını göreceksiniz. Aşağılara doğru inin. Her kitabı tanıtıyorum. Şimdi burada kitapları tanıtmadan önce tam 70 video sürdü. Tam 70 videoda TYT Türkçeyi bitirdik. Peki hocam ne yaptınız? Beyaz tahtada konumuzu anlattık. Akıllı ekrana geçtim. Son 5 yılın TYT sorularını size anlattım. Ve sonra tablete geçtim. Sizler için kendi yazdığım soruları bizzat çözdüm. Sonra da o üniteye nasıl çalışmalıyız bölümü yaptım. Ve kardeşlerim işte olay bu. Videolarda sizin yanınızda olmaya çalıştım. Bunu 70 videoda yapabildim. Peki hocam biz videoları izlerken ne yapıyoruz? Eğleniyoruz. Çünkü o masanın başına zor oturuyoruz. Bazen ya of Allah'ım ailem bir taraftan laf sokuyor, akrabaların ümüğünü sıkayım falan. İşte ben o masanın başına oturduğum zaman seni eğlendirmek istedim. O yüzden de eğlenceli videolar çekmeye başladım. Çünkü bu ülkenin eğlenerek öğrenmeye ihtiyacı vardı. Ve şimdi gel sana ders notunu tanıtayım. Ders notunda da yine tahtayla birebir uyumlu şekilde çektim sana bu videoları. Bak şimdi gel. Burada olayımız şuydu. Hocam ben videolarınızı bulamıyorum. Abi zaten YouTube'a yazdığın zaman çıkıyor da ben gene söyleyeyim. Kapağındaki videoyu tıklıyorsun. QR'ı. Hoppa. Bak burada ne var? Bir sürü liste açıldı değil mi? Ben neye çalışacağım abi? AGS bende yok, paragraf izleyebilirim. Evet ya da TYT'nin içinde zaten paragraf videoları var. Bak şu anda bunu çekerken ben 56'sı yayınlanmış. Yani 70'e az kalmış. Burada sözcükten anlam, cümleden anlam paragraf yayınlanınca bitecek. TYT videoları burada. Aldım bunu. Açtın abi videoyu. Nereden başlıyorsun? Ses bilgisi. Açtım. Abi Aker Hoca ders anlatırken not almana gerek yok. Birebir tahtayla uyumlu. Hiçbir şey yazmana gerek yok. Tamamen Aker Hoca anlatıyor. Burada yazıyor, anlatıyor, yazıyor, anlatıyor, yazıyor. Buraya kadar geldin. Anam ünite bitti. Bak not almana gerek yok. Hepsi zaten yazıyor tek tek. Sonra beyaz tahta kısmı biter. Ne başlar? Akıllı ekranda ösym analizi. İşte burada. Aynen yazıyor. Sonra Aker Hoca biliyorsun ki artık 9. sınıflarda açık uçlu sorular var. Yazılı soruları. Bunu da artık ÖSYM'nin YKS'ye uygulayacağı, TYT'ye uygulayacağı söyleniyor. Açık uçlu ve etkinlik bölümleri tasarladım.
Sonra YouTube'da ne yapıyor Aker Hoca? Her ünitenin sonuna 8 tane soru çözüyor. İşte o 8 sorunun aynısı burada. Ve her ünite böyle. Dil bilgisi bittikten sonra sana ne yaptım bebişko? Sana karma dil bilgisi testi hazırlamıştım değil mi YouTube'da? O testin aynısı burada. Ve paragrafı işledikten sonra, yani anlam kısmını işledikten sonra da ne yapmıştık? 40 tane soru çözmüştük değil mi YouTube'da? İşte o 40 sorunun aynısı burada. Yani YouTube videolarıyla birebir uyumlu video ders defteri. Bunu alıyorsun. Yıl boyunca bir daha yazı yazmıyorsun. Sonra gelelim. İşte benim göz bebeğim. Tam 1400 soru var içerisinde. Kitabın özelliği. Kardeşler, bu kitap şöyle. Yine üzerinde ücretsiz videolar açılan bir QR'ımız var. Zaten az önce okuttuk. Açtın. Bu arada toplamda hemen sayfa sayısı 282 sayfa. Ve şöyle açıyorum. İçindekiler bölümünü geçtikten sonra sözcükte anlam. Tamamen renkli basım yine. Şöyle gösterebilirim. Önce o ünitenin 2 sayfalık, 3 sayfalık özeti. Mesela burada deyimleri koymuşum. ÖSYM'nin en çok sorduğu. Arkasına testler. Her ünitede bunu yapacağız kardeşler. Bakın mesela paragraf. Hemen şöyle açayım mesela. Önce başı açayım. Pıtı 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 pıtı. Şöyle gelsin. Bu arada sözcükte anlama bakın. 10 test oldu. 10 testte bitirdim. Sonra cümlede anlam. Cümlede anlamın önce özetini çıkardım. Arkasına testler geldi. Bu her ünite için böyle. Mesela şuradan da bir tane açabilirim. Şöyle gelsin mesela fiilimsi. Bak her birine ayrı ayrı testler yazdım. Fiil, fiilimsi. Hatta bana en çok sorulan sorulardan biri şuydu. Hocam atıyorum sözcük türleri. Bak sıfata ayrı test, tamlamalar ayrı, zamir ayrı, zarf ayrı. Her birine ayrı ayrı testler yaptım. Ve kardeşlerim kitabın en büyük özelliklerinden biri. Evet ders notu var, sorular var ama en büyük özelliklerinden biri de şu. Geldim. Her testin başında biliyorsunuz ki QR var. Tıkladınız. Sözcükte anlam birinci soruyu anlamadım abi, yapamıyorum.
Evet kurban olduklarım, ne örüyorsunuz?
Buyurun.
Ben geldim. Şimdi kardeşler TYT soru bankamızı baştan sona videoyla QR'la çözüyoruz. İlk testleri ben çözeceğim. Ama geri kalan testleri ise Zümre arkadaşlarım çözecek. Çünkü retro yayıncılıkta görünen yüz benim. Zümre başkanı benim. Ama arkamda
İşte bu. Yani size tamamen kitap baştan sona video çözümü olarak geliyor. İşte olayımız tamamen bu. Peki hocam gelelim şuraya. Şimdi ben karşınızdayım.
Hocam ben bunu aldım. Videoları birebir izledim. Bunu aldım, çözdüm. Eyvallah. Bu arada kitapta hatalı soru yok. Baştan sona video çözüldüğü için hatalı bir tane sorumuz yok. Yanlışsız çıkarılan ender kitaplardan biri. Ve kardeşler, ben bunun yanına bir de paragraf kitabı almanızı öneririm. Çünkü paragraf TYT'nin artık can damarı. Niye? Çünkü paragraftan 33 soru geliyor. Dil bilgisi ise 7 ila 8 soru arasında değişiyor. 33 soru paragraf, yani anlam bilgisi diyoruz. Ve bu noktada sizlere ben taktikleri anlattım ama bu taktikleri de çoğunlukla uygulamanız gerekiyor kardeşler. Hocam peki hangi paragraf kitabını önerirsiniz derseniz bu oynatma listesinin içerisinde paragraf kitabını tanıttığım bir video var. O videoyu izleyip kararı sizler vermenizi istiyorum. Ve ben her zaman söylüyorum, bu ülkede ücretsiz video çekerek ders anlatan ilk hocalardan biriyim. Ve bununla da çok gurur duyuyorum. Çünkü eğitim sadece parayla yapılan bir şey değildir. Benim kitabımı almak zorunda değilsiniz. Yanlış anlamayın kardeşler. İzlenme sayımla kitabın alınma sayısı aynı olsa ben şu an milyarder olmuştum yani. Öyle söyleyebilirim. Ama ben sadece diyorum ki benim yazdığım kitap budur. Beni seven bir arkadaş varsa buyursun alsın, çözsün, gitsin. Durum bu. Ve nasip olursa kardeşler ben TYT'nin yanına şimdi AYT kitaplarını hazırlayacağım. Yine bu oynatma sesini duyuracağım. Edebiyatta da Türkçe'de yanınızda olacağım. Ve kendi Instagram kanalımdan da canlı yayınlar yapıyorum. Yine bu kanalda soru çözümleri atıyorum. Retro Yayıncı kanalında da ayrıca videolarım var. Her yerden size destek olmaya çalışıyorum. O yüzden unutmayın. O üniversitenin kapısına gidilecek. O kahveler arkadaşlarla içilip güzel sohbetler edilecek. O yüzden bizim kazanacak bir sınavımız var. Ben yanınızdayım. Hepinize iyi çalışmalar.